Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Ya işte ya tavuk yapacağız arkadaşlar.
Çabuk söyle.
Çok iyi bir video olacak arkadaşlar.
Oo, mangal yapıyoruz demek ki. Vay Kuzey.
Mangalı yakıyoruz.
Kuzey yine konuşturacaksın ustalığını.
Arkadaşlar böyle mangal yakabilirsiniz bu aletle. Mangal soba yak arkadaşlar.
Ha, döküp ateşliyoruz öyle mi? Hemen alev alıyor.
Evet arkadaşlar, döküyorsunuz, çakmakla ateşliyorsunuz. Hemen yanıyor.
Peki mangalın püf noktalarından bahset bize biraz ya.
Arkadaşlar
Neye dikkat edeceğiz mangal yaparken? Neye dikkat edeceğiz?
ateşe dikkat edin.
Güzel.
Mangala fazla yaklaşmayın.
Başka?
Yerlemek önemli değil mi?
Tabii. Ha. Ne yapıyorsun sen? Elindeki ne?
Arkadaşlar ateşi dağıtıyorum çubuklara.
Ha, hızlandırıyorsun yani ateşi. Bravo. Bravo. Evet. Bayağı biz de yakacaksın ya.
Arkadaşlar size
Şimdi böyle eti pişirsek olur mu? Şu an atsak eti?
olmaz arkadaşlar.
Olmaz değil mi? Ne olacak? İlla köz mü olacak?
Evet.
İyi usta. Süpersin ya. Vallahi maşallah. İyi. İyi hadi görüşürüz bakalım. Sana kolay gelsin.
Bay bay.
Hadi bakalım.